Merhabalar arkadaşlar, güzel bir numarayla tekrardan karşınızdayım. Görmüş olduğunuz gibi elimde iki tane as var arkadaşlar. Bu iki as burada böyle kenarda dursun. Desteği açıyorum, bir kart seçmenizi isteyeceğim. Mesela bu kartı seçmiş olun. Desteği topluyorum. Aynen görmüş olduğunuz gibi kartı bu şekilde size göstermek istiyorum. Kartı bu şekilde desteğin ortasına koyuyorum arkadaşlar. Aynen görmüş olduğunuz gibi şöyle bir kere de desteği kesiyorum. Birazcık da böyle karıştırdıktan sonra arkadaşlar şöyle bir işlem yapmak istiyorum ben. Dur, birazcık daha karıştıralım hatta. Şöyle bir kart ters döndü. Bu iki ası alıp arkadaşlar desteğin en üstüne aynen görmüş olduğunuz gibi koymak istiyorum. Hatta şöyle tekrardan size göstereyim. Bir ve iki tane as. Ya da bu iki ası bu şekilde desteğin ortasına atalım arkadaşlar. Şu anda kartınızı aklınızdan geçirmenizi isteyeceğim. Bence oldu. Desteği açıyorum ve koyduğumuz iki asın tam ortasında bir tane kart görüyoruz. Ve bu kart tabii ki de sizin kartınız arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.